Mikroscope derginin e, bu sayısı için seçtiğimiz öykü e, Sorumluluklar Düşlerde Başlar. Hiç tanım, tanışmadığım, benim ilk defa okuduğum e, bir yazar Delmore Schwartz e, ve Türkçe'ye çevrilmiş tek bir öyküsü var. E, şu Yürek Sahaf'ta buldum ben bu kitabı. Yürek Söken Öyküler diye, hikayeler diye. E, yayın evi neydi? Çok bilmiyorum. Karşı Kıyı Yayın Evi'nin e, bir şeyi, çeviren de Ali Kaftan. E, şimdi öykümüz aslında çok e, yazar Roman kökenli Yahudi bir aile, Amerika'da yaşıyor. bin dokuz yüz on üç doğumlu. Zaten bin dokuz yüz altmış altı yılında da ben doğmadan dört gün önce ölmüş, on bir Temmuz'da.
Ölüyor.
Ee, kendi hayatını anlatıyor. Otobiyografik bir hikaye ve zaten şöyle başlıyor. Sanırım bin dokuz yüz dokuz yılı olmalı. Kendimi sinemadaymışım gibi hissediyorum diye başlıyor ve annesiyle babasının e, evlenmeden önce tanış ya da evlilik teklifi ettiği zamanı sanki bir sessiz film izlermiş gibi e, anlatıyor.
Evlilik teklifi yaptık.
Ama çok çarpıcı bir hikaye. Yani bunu anlatış tarzı e, ve e, o kendi geçmişini, kendi doğmadan önceki hayatını, kaderini daha doğrusu e, yeniden yeniden belki müdahale etmeye çalışıyor diyebilir miyiz?
Va diyebiliriz, gerçekten kurgu çok ilginç. Çünkü rüya içinde rüya gibi. Bir rüyasında bir film seyrediyor ve film dediğin gibi kendi kaderinin inşa edildiği güne dair diyebiliriz.
Evet.
Annesiyle babasının evlenmeye, yani babasının evlenme teklif ettiği, annesinin de kabul ettiği güne dair. Ee, ve zannederim o zamana kadar hiç böyle bir teknik denenmemiş. Büyük çığır açıyor öykü ve bir anda ünlü oluyor.
Şu anda bile belki biz etkilendiğimize göre
Evet. Evet, bir anda ünlü oluyor. Ee, aslında şair e, ama bu öyküsüyle o kadar ünlü oluyor ki şiirleri gölgede kalıyor.
evet, çok iyi bir eğitim var.
Evet.
Harvard'da okumuş, Columbia'da okumuş, daha sonra editörlük yapmış. Saul Bellow'la arkadaş, Saul Bellow'un hatta e, bir şey e, neydi kitabında iki karakter e, Eee, neyin Howard's'ın Hediyesi mi?
Kitabına.
Öyle Humboldt'un Hediyesi, eee, kitabında karakterlerden bir tanesi Be Bellow, bir tanesi de bu.
Humboldt'un hediyesi. Evet.
Ama hep herkes bununla ilgili arıza karakter olarak söz ediyor.
Tabii uyuşturucu kullanıyor, alkol, yaşamı zaten otellerde geçiyor ve bir e, otelde öldüğünde çok genç, üç günde ölüsü bulunmuyor Schwartz'ın. Ee, burada e, bence onu e, böyle bu kadar ünlü bir öykü sahibi yapan şey anne babasının dokuz yaşındayken ayrılması ve bu ayrılığın onun üstündeki etkilerini gerçekten senin de dediğin gibi otobiyografik bir şekilde bu öyküde çok başarılı bir şekilde anlatması.
Hı hı. Hı hı.
Başımdan şunlar geçti geçti diye anlatmıyor da e, ebeveynlerimizin aslında bizim olmadığımız e, hayatlarına dair bir andan anlatıyor. Yani yatak odasına sızmak gibi bir şey ebeveynlerin.
Evet ve bazı şeyler de aslında değişebilir. Mesela, eee, bu Brooklyn'de adam çıkıyor, eee, kızın evine gidiyor. <clears throat> Dedesi olacak, işte, dedem karşıladı diyor, i daha erken gitmiş, biraz çekiniyor diyor falan. Böyle bayağı detaylar veriyor, anlatıyor. Ondan sonra dayı yukarıda ama yakın bir zamanda ölecek dayı ama o sırada şey
O orası çok güzel. Orası çok güzel, onu söyleyelim. E, o eve gittiğinde bir küçük dayı var. E, yani bizim kahramanımızın dayısı, evin küçük oğlu var.
Hı hı.
Bir teyze var. E, bir de e, damat, gelin adayımız var. Yani e, da, kahramanımızın annesi var. E, Aa, büyük dayım nerede diyor filmde, onu ararken diyor ki büyük dayım üst katta diyor, üniversitede finallerine çalışıyor e, ve yirmi bir yıldır diyor e, bir zatürreden ölmemiş henüz diyor.
Çalış Ye Evet, zaten yirmi bir yaşında yazmış. Hemen demek ki çok kısa bir zaman sonra evet, ölmüş.
Ölmüş. Yani bir tek cümleyle o kadar güzel yüreğini e, insanın dokunan bir e, şey ifade sağlıyor. Çok başarılı.
Evet, evet. Ondan sonra, eee, babayla anne Ha, anne aşağıya iniyor. Eee, orada dede de o sahneye bakalım.
Hı hı.
Eee, yemek yiyorlar, eee, ve, eee, şey çekiniyor, işte, kime merhaba diyeceğim falan. Dede, eee, bakıyor. Büyükbabam onları izliyor. Birbirlerine uyup uymadıklarını inceliyor. Hep olduğu gibi eleştirel bir gözle ve bu arada derin düşüncelere daldığı her zaman yaptığı gibi sakallı yanağını okşayarak. Ne kadar güzel canlanıyor değil mi?
Evet.
Endişeli. Babamın en büyük kızı için iyi bir koca olmayacağından korkuyor. Bu noktada filme bir şey oluyor mesela.
Evet, zaten film baştan e, çok kaliteli değildi ve e, eski siyah beyaz e, ve sessiz filmleri o kadar güzel anlatıyor ki yani bu kadar olabilir.
Hı hı.
İnsan kahramanların zıplayışını falan.
Film çok kaliteli değildi, ışıklarla doluydu vesaire.
Hı hı.
Birden bu sahnede koptu.
Koptu. Aynı zamanda da orada babam anneme komik bir şeyler anlatıyor diyor.
Hmm.
Aslında sanki böyle bir kader yol ayrımı gibi değil mi?
Evet.
De büyükbaba endişeli ama baba anneyle flört ediyor ve başka bir yola giriyorlar.
Onu, evet. Yani bence o kopması bile, yani filmin kopuşunun noktaları bile, hatta e, filmi de seyreden karakterin de film boyunca gösterdiği değişiklikler de çok e, stratejik olarak seçilmiş.
Hı hı.
Gelişi güzel değil.
Evet. Sonra gene filme dalmak ve kendimi unutmak çok zor ama annem babamın sözlerine kıkırdadığı sırada karanlığın içine çekiliyorum diyor.
Evet.
Artık orada <chuckles> kader, yön seçilmiş. Sonra dışarı çıkıyorlar, New York'talar. Eee, bir Brooklyn'deler. Eee, şeyi anlatıyor. Eee, o cadde Coney Island'a gidiyorlar, gidecekler. Ne kadar sessiz bir pazar günü, kiliseler işte şey olduğu bir Brooklyn'i tanımlarken kiliselerin semti diyor. Ondan sonra, eee, ve baba anneme geçen hafta ne kadar para kazandığını abartarak söylüyor. Biraz baba şey, yani böyle ve orada gene ağlamaya başlıyor bizimki.
E çünkü baba aslında e, biz öykü boyunca görüyoruz. E, babayı anlatış tarzı en azından kahramanımızın. Baba biraz kendine hayran, e, narsistik, böyle e, çok e, derin düşünceleri yok.
Hı hı.
Belli kalıplar içerisinde yaşayan ve kendini övmeyi, kendini satmayı seven bir tip.
<clears throat>
E, o yüzden de e, o hali onu rahatsız ediyor bizim kahramanımızın.
Evet.
Ya zaten e, film içinde film olduğu, yani rüya içinde rüya olduğu için kahramanın yaşadığı anları da yanında oturan seyirciden de anlıyoruz.
Hımm. Ya!
Yaşlı bir kadın oturuyor bizim kahramanımızın yanında.
Çok tatlı.
İkide bir diyor ki film bunlar, merak etme çocuğum diyor, üzülme diyor.
Üzülme diyor.
Oysa orada bir yaşam var.
Evet.
Rüya onu anlatıyor yani.
Evet. Bir de filmi seyrederken hep böyle bir kopuyor, bazen dalıyor, b tekrar filme döndüğünde bir bakıyor, a, onlar işte atlı karıncaya binmişler, a, işte yemeğe oturmuşlar.
Hmm.
Yani arada sahneleri kaybediyor.
Kaybediyor. Belki hani kontrol de edemediği bir e, yaşamın dilimi olduğunu vurgulamak açısından güzel bir yöntem.
Evet. Ondan sonra, eee, Coney Island'da, eee, okyanus kenarında tahta üzerinde, eee, yürüyorlar, eee, annesiyle babası. Burada, eee, gene, eee, baba güçlü kuvvetli, annesi ya ortak nokta narin, ortak noktaları sağlık. İşte o konuşuyorlar, ediyorlar falan.
Eee, doğaya bakıyorlar.
Aslında biraz yüzeyel sohbetler.
<clears throat> Evet. Bayrak, Amerikan bayrağı dalgalanıyor falan.
Klasik. Tipik Amerikan ailesinin kuruluşunu seyrediyoruz yani.
Tipik. <clears throat> Yine bin dokuz yüzlerin başı.
Evet.
Eee, ondan sonra plaja bakıyorlar. Orada işte baba, baba gidiyor fıstık alıyor. Okyanusta, eee, oynayan, oyna, kumda oynayan çocuklar var. Ondan sonra okyanus dalgalarını anlatıyor.
Muhteşem.
Tabii bu şair, e, tabii yazarımız. Onun için çok güzel bir tanım.
Muhteşem anlatıyor.
Eee, okyanus sertleşmeye başlıyor. Dalgalar yavaşça gelmeye başlıyor. Geride uzaklarda bir yerde güç topluyorlar. Düşmelerinden önceki an siyah rengin arasında yeşil ve beyaz damarlarını göstererek öylesine güzellikle sırt üstü açtıkları an, işte o an dayanılmaz. Sonunda kırılıyorlar. Kumun üstüne azgınca atılarak. Aslında tüm güçleriyle kumdan aşağıya doğru çekilerek, yukarı ve ileri doğru atılarak ve nihayet kumsalın içlerine doğru hızla atılan küçük bir akıntıya dönüşüyor ve denize geri dönüyorlar. Ebeveynlerim okyanusa boş boş bakıyorlar. Şiddetle hiç ilgilenmiyorlar. Kafalarının üzerindeki güneş onları rahatsız etmiyor. Ne diyorsun buna?
Valla çok güzel. Çünkü aslında birbirlerine tutkuyla bağlı, aşık bir çifti değil. E, neredeyse Türkiye'deki görücü usulü e, evlenmiş bir dönem. Hatta şimdiki ilişkilerde bile e, insanların birbirlerine şov yaptığı, e, kendilerini beğendirmeye çalıştığı, kendilerini <laughs> başka bir yerde hayal ettikleri e, bir ilişkiyi görüyoruz ve e, doğadaki o tutkuyu, azmi e, görerek bunun orada onlarda nasıl olmadığını anlatıyor ve nasıl umurlarında değil.
Hı hı. Hı hı. Halbuki çocuğun, yani doğacak çocuğun ki yazarın burada çok umurunda.
Çok, çok.
O şiddet, o, o, o okyanusun şiddetine, güneşin kızgınlığına onlara bakıyor.
Evet, o yüzden de zaten çok mutsuz bir yaşam yaşayıp hayatını çok erken yaşta kaybediyor.
Evet. Sonra gene yazar bir seyrederken kopuyor. Ona bir bakıyor, anneyle baba at karıncaya binmiş.
Hmm.
Burada da baba siyah bir ata, anne beyaz bir ata binmiş ve, e, halka toplamaya çalışıyorlar. Bir laterna çalıyor ve atlı karınca sanki hiç, e, durmayacakmış gibi ve kendisini de bir binanın ellinci katından sanki caddeye bakan birisi gibi, e, hissediyor ama laterna susuyor, atlı karınca, e, duruyor.
Durmuyor. Evet.
E, halkalarda daha çok anne babanın kazandığı on halka, annenin hani iki halka topladığı bir şey.
Evet. Oysa ki diyor annem istiyordu onları almak.
Evet.
Bence çok tatlı bir sahne. Yani yaşamı e, gerçekten bir atlı karınca gibi e, görebiliriz ve senin dediğin nokta çok güzel. E, aralarındaki mesafe hiç yaklaşmayacak.
Aynı e, birlikte bir atla yan yana sürmüyorlar aslında o evliliği.
Evet.
Aralarında hep bir mesafe var ve bir yarış var. Yani kadın daha çok istediğini biliyor adam. Belki ben tabii o oyunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Erkek yardım edebilir miydi?
Ben de evet. Hı hı.
Ama belki sevgilisinin, karısının, müstakbel karısının onlara daha çok almasına izin verebilirdi. Oysa ki orada bile bir e, güç mücadelesine giriyor ve işte ben daha çok aldım diye övünüyor.
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Bunu da e, çocuğun ellinci kattan izlemesi de ne kadar uzaktan bütün bunları görüyor olması ve hiç de müdahale edemeyeceği bir şey.
Ya. Ondan sonra diyorlar ki hadi yemek yiyelim. Eee, ama baba diyor ki buradaki iskeledeki en iyi yeri öneriyor. Annesi de prensiplerine uyarak itiraz. Demek ki hep zaten babası da hep o eleştiren bir karakter. Anne de sürekli itiraz eden bir karakter. Belli gelecekte. Eee, ondan sonra hakikaten en iyi yere gidiyorlar, oturuyorlar. Baba böyle hemen orada bahşiş veriyor falan. Şey bir adam. Ve baba o kadar çok hava gel-, havaya giriyor, gaza geliyor birazcık. <chuckles> Bakıyor başkan devlet, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı evli, bilmem kim evli, orada bir isim falan da veriyor. Herkes evli.
Ama en büyük adamlar, siyasetçiler falan.
En büyük adam.
Onlar bile evlendiyse o halde ben de evlenmeliyim diyor.
Evet, e bir de, e, yani gün güzel falan, neyse en iyi yerdeler. Gittikçe para abartmış zaten. Daha da çok kazanacağım diyor. Anneye anlatıyor. Şöyle işte gelecek biz benim bilmem ne falan. Ve evlenme teklif ediyor.
Hı hı.
E, ama et, kadın da şey, e, hep bunu istiyordum zaten diyor.
Gözyaşlarına, gözyaşlarına bulanıyor. Diyor ki ay seni ilk gördüğüm andan beri bunu istiyorum. Bu sefer adam bu kadar duygusallık karşısında rahatsız oluyor.
Pişman ol.
Pişman oluyor. Çok komik o sahne.
Evet, burada gene bir kopuyor mu? Ha tabii bu arada sinemada <chuckles> yazar, hemen yazar diyorum artık ama kendi otobiyografik olduğu için karakter. Yapmayın, fikrinizi değiştirmek için henüz çok geç değil ikinizin de. Bu evlilik hiç iyi bir şey doğurmayacak. Sadece pişmanlık, nefret, skandal ve canavarca karakterli olan iki çocuk.
Çok hüzünlü ya.
Ve bütün seyirciler dönüp kızgınlıkla bakıyorlar. Hatta yer, yer gösterici şey yapıyor, e, geliyor, ışıkla uyarıyor.
Işıkla onu işaret, <laughs> ışıkla onu gösteriyor.
Ve yandaki şeyde koltuktaki gerçeğe döndüren kadın da e, seyir, diğer seyirci de ama otuz beş sent verdin otur seyret diyor.
<laughs> Sessiz ol biraz, atacaklar seni diyor. Ya e, şey çok güzel gerçekten. Hani kaderinin çizgisinin bir noktasını hiçbir şekilde e, Dokunamazsın ya, hiçbir katkın olmaz.
Evet.
E, aslında bu senin doğmanla da alakalı.
Evet.
E, büyüme, büyürken başka şeyler de olabilir tabii. E, orada gerçekten çırpınıyor yani. Kendi oluşumunu engellemek istiyor ve kendiyle ilgili de söylediği şey çok kötü.
Değiştir kaderini.
Kardeşiyle ilgili de canavarca diyor.
Canı, evet.
Canavar ruhlu iki çocuk yapacaksınız diyor.
Nasıl kendinden memnun olmayan insanlar, iki çocuk olmuş böylece.
Evet. Çok kötü.
Öykünün adı da burada konuşalım aslında.
Evet.
Sorumluluklar Düşlerde Başlar. Yani Hı hı.
Yeats'in bir şiirinden, e, e, Sorumluluklar şiirinden e, etkilenip koyuyor. E, ve gerçekten de çok ilginç. Çünkü düşler bizim e, aslında bizi çok mutlu eden, bizim vizyonumuzu geliştiren, içinde var olmak istediğimiz şeylerdir. Doğru. Ama bir yandan da bir sürü sorumluluk yüklüyor sırtımıza. Ee, ve o sorumlulukları da hissederek kendimizi güçsüz de hissetmemize neden oluyor. Ya da baskı altında hissetmemize yol açıyor.
Memnuniyetsiz.
Ee, bir düş kuruyorsunuz ya yapamazsam endişesi onu takip ediyor. Ya güzel bir şeyle başlamıştık. Bunu nasıl bu noktaya geldiği bilemiyorsunuz. Ee, burada da aslında e, bu çok ilginç bir şey. E, Freud'un zannederim bir lafı var. Düşler bize ait değildir diyor. İlkel benliğimizden gelir. Ee, aslında gerçek benliğimiz bizim ürettiğimiz, fabrik ettiğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Ee, burada çocuk da gördüğü düşte e, engel olmaya çalıştığı bir şey var ama hiçbir şey yapamayacak.
Evet. Bir de değiştiremeyeceği bir şey. Yani bazı şeyleri belki de kabullenmek gerekiyor.
Evet.
Eğer annesiyle babası evlenmiş ve marazlı bir evlilik, dolayısıyla sorunlu çocuklar oluyor. Belki sorunlu dediğimiz, dediğin gibi canavarca değiller muhtemelen ama kendisinden memnun olmayan, memnuniyetsiz, mutsuz çocuklar büyü-, yetişmiş.
Ama çocukluk çok ağır bir dönemdir biliyorsun. E, çoğu, e, anne babanın ayrılmış olmadan da birlikte yıllar boyu aynı ızdırabın içinde sürdürdüğü evlilikler var ve orada büyüyen çocuklar da var.
Evet.
E, bu aslında buna bir örnek yani bu öykü. Evliliği çok güzel anlatıyor <laughs> bence. Ee, yani evliliklerin hepsi mutsuz olacak diye bir kavram yok ama sonuç olarak büyük bir çekişmenin olduğu bir ortam olduğu için.
Tabii. Ya da anne baba, e, mutsuz ya da kusurlu diye sen kaderine ya da geleceğine şey yap, farklı da kurabilirsin.
Tabii ki, elbet.
Zaten biraz sonra öyle bitecek. Yani arada, e, kim söylüyordu onu?
Evet. Ama gayret sarf ediyor.
Birisi söylüyordu ya. Sen değiştirebilirsin. Önüne bak diyor.
Evet, yer gösterici.
Gişedeki yer gösterici mi?
Bunu artık sinemadan atarken, evet.
Biletçi mi? Heh. O arada gene filmde, e, anneyle baba fotoğraf çektiriyorlar ama fotoğraf bile çektiriyor. Yani aslında her şey o gün kusurlu yani.
Çok, çok ilginç.
Adam da memnuniyetsiz. Yani iyi bir fotoğraf çekemiyor fotoğrafçı. Ben diyor foto sanatçıyım, iyi bir fotoğraf çekmek istiyorum ama çekemiyor.
Aslında çocuk onu anlıyor mesela. Onun ne yapmak istediğini anlıyorum diyor. Düzgün, güzel bir şey öğretmek istiyor diyor. Fakat baba da acele ediyor. Seni bekleyeceğiz bunca saat.
Evet.
Çek bir an önce diyor ama yamuk yumuk çok kötü.
Evet.
Babanın suratını astığı falan bir annenin çiçeği ters tuttuğu bir resim çekiliyor.
Tutamıyor da ya zaten, değil mi?
Evet.
Sonra falcıya gidiyorlar
Falcı çok muhteşem.
ve falcıya girmek istemiyor baba. A anne de istiyor, merak ediyor yani. Eee, sonra, eee, baba çekiyor gidiyor.
Evet, önce biraz mızırdandı falan.
Mızırdanıyor, evet.
Şey de çok güzel. Babanın, e, babamın gidemeyeceğini biliyorum diyor çocuk seyrederken. Çünkü yani bu e, belki evliliklerinin sonunu da işaret mi ediyor.
Dolmuş.
Babanın gidemeyeceğini biliyorum. Çünkü evlilik öyle bir yerdir ki çok da çıkamayabilirsin.
Hı hı.
Ama baba gidiyor.
Baba gidiyor.
Hatta annesi onu takip etmek istiyor. Falcı engel oluyor.
Elinden tutuyor, gitmiyor.
Gitme diyor. Ama niye gitmiyorsun? Niye babanı takip etmiyorsun diye çocuk yine feveran ediyor.
Evet.
Ne yapıyor bunlar diyor. Yani burada gerçekten çok büyük bir e, iç döküş ve haykırış var. Yani melankoli, e, hüzün, e, bunların hepsini zaten bütün her yere sinmiş öykünün. Ve o sahnede artık o kadar çok olay çıkarıyor ki yer gösterici çıkıp geliyor.
Ve atıyor bunu, dışarı sürüklüyor ve orada diyor ki, "Ne yapıyorsun? Her istediğin şeyi yapamayacağını bilmiyor musun? Niye senin gibi genç bir adam bütün yaşamın daha önündeyken böyle isterik davransın? Yaptığın şeyin ne olduğunu sanıyorsun? Etrafta başka insanlar olmasa bile böyle davranamazsın. Yapman gerekeni yapmazsan üzülürsün. Böyle devam edemezsin. Bu doğru bir şey değil. Çok yakında bunu anlarsın. Yaptığın her şey çok önemlidir." diyor ve, eee, sinema lobisinden dışarıdaki soğuk ışığa doğru sürüklüyor ve, eee, yazar uyanıyor.
Evet, e, bu sözler aslında bir özet. Hayat senin elimizde olan tek şey.
Evet.
Ama istediğimiz gibi yaşayamıyoruz. O kadar e, göremediğimiz, e, bizi saran böyle örümcek ağı gibi kurallar var ki e, ve yaşayamazsın diyor. Kimse yokken bile yaşayamazsın diyor. Etrafında kimse yokken bile o kurallara bağlı olmak zorundasın diyor. Yer, yol gösterici, yer gösterici. Yer göstericinin e, yani görevi de çok ilginç. Rüyada düşünsene, hayatta, evet, hayatta sana böyle e, var olduğun yeri tanımlayıcı.
Işık tutuyor, söylüyor.
E, çok ilginç. E, şimdi ben Hindistan'dan yeni geldim. Oradaki kastlara bak. Hiçbir şekilde değiştiremiyorsun hayatını. O kastın içindesin.
Tabii.
E, tabii oradaki ekstrem uç ama Batı toplumlarında bile var. Sınıflar
Her an her yerde var.
her yerde var.
Yani küçücük ailenin içinde bile var.
Evet, tabii tabii, aynen öyle.
Yani baktığın zaman.
Gerçekten çok e, ve çok genç yaşta yazıyor bunu. Uykudan uyandığında da bir hüzün vardı. Çünkü kasvetli bir havaya uyanıyor değil mi? Kar yağmış hatta. Camın, camın denizliğinde, pencerenin denizliğinde kar var.
Evet, evet.
Ee, gerçekten bu şey için, Delmore Schwartz için hem büyük bir başarı hem de büyük bir lanet oldu deniyor. Çünkü o kadar iyi bir öyküyü yirmi bir yaşında daha ilk öykülerinden biri olarak yazınca hiçbir zaman onun seviyesine bir daha gelememiş. Ne şiirlerinde ne de öykülerinde.
Evet. Zaten az üretim yapmış. Daha çok editörlük yapmış.
Çok iyi bir edebiyat şeyiymiş, eleştirmeniymiş.
kırk üç. Evet.
Ee, keşke biraz daha yaşasaymış. Bu arada Lou Reed'in e, bunun bir yeniden basımına ön ayak olup bir de ön söz yazmış kitabına.
Hı hı.
O çok güzel.
Hı hı.
E, onu da okumasını tavsiye ederim. E, ve de bir söyleşisi var. Bir, bu öyküyü Lou Reed kendi sesiyle YouTube'da okuyor.
Hımm.
Ve de bir şarkıyı da buna European Boys mu? A Fine Day in e, A Perfect Day mi? İkisinden birinde bu e, yazara adıyor.
Hı hı. Evet.
Evet, çok ilginç bir öykü okuduk.
Güzel. Evet, kitabı göstereyim. Sahafta var. Yani basılmamış bir şey. Belki basan olur bundan sonra, bilmiyoruz.
Evet.
Tamam.
Mikroskopa da teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.